Vaadi hak olan Allah hamdü senalar olsun. Resulü mübinine salatu selam olsun. Bir kavim kendi kendisini değiştirmedikçe Allah onları değiştirmez diyor ya Yüce Rabbimiz. Buradan yola çıkarak değişimi isteyen bir toplum ve değişimin neferleri olarak dört koldan üzerimize düşeni yapmamız lazım. Sadece Malatya'da bağırmak çağırmak yetmez. Sesimizi asıl duyması gereken Ankara'dakilere duyurmamız, tepkimizden haberdar etmemiz lazım onları. Bu nedenle aşağıdaki metni bugün AK Parti'nin en yetkili isimleri olan Siyasi İşler Başkanı Abdülkadir Aksu, Teşkilat Başkanı Ekrem Erdem, Seçim İşleri Başkanı Haluk İpek, Dış İlişkiler Sorumlusu Ömer Çelik, Yerel Yönetimler Sorumlusu Hüseyin Tanrıverdi, Halkla İlişkiler Sorumlusu Salih Kapusuz, Genel Sekreter İdris Naim Şahin, Grup Başkan Vekili Nurettin Canikli ve AK Parti Genel Başkanlığı'na faks ve e-mail olarak gönderdim. Herkesin tepkisini her gün büyüterek göstermesi gerektiğine inanıyorum. Yazdığım metni aynen sizlerle paylaşıyorum. Malatya on bir Nisan günü sevgilisinin ihanetine uğramıştır. Bu ihaneti bize reva gören ve sermaye sahiplerini ön plana alanlara halkımızın hesap sorması da yakındır. iki bin dokuz belediye seçimlerinde önümüze koyduğunuz lise mezunu helvacı başkanı seçmek için bir yerel televizyon olarak yaptığımızı sizler ve bütün AK Parti yapmamıştır, yapamaz da. Seçimlere kadar yirmi bir defa mahkemeye gittim. Hala devam eden mahkemelerim var. Altı seçimde partimize en yüksek desteği veren halkı bu kadar hiçe sayıyorsanız, bu halkın artık kendisine başka parti bulma zamanı gelmiştir. Şahsım ve Malatya olarak önümüze koyduğunuz listeden dolayı hakkımızı helal etmiyoruz. Bunun ispatını da on iki Haziran akşamında göreceksiniz. Sizler oralarda keyif çatarken burada ölüleri kaldırıp oy kullandırtan biziz. Dağ taş, yaz kış, gece gündüz demeden koşan, çalışan biziz. Mahkeme mahkeme dolaşan, gece gündüz yazan çizen biziz. Sizlerin yaptığı bir listedir, onu da beceremiyorsunuz. Ahbap çavuş ilişkisiyle hazırlıyorsunuz. Bu listeyi oluştururken hiç mi Allah'tan korkmadınız? Bu millete hiç mi acımadınız? Hiç mi vicdanınız sızlamadı? Merhametiniz, insafınız yok muydu? Sizler Müslüman evladı değil misiniz? Bu ülkeyi sevmiyor musunuz? Malatya deneme tahtası mı hala? Sizler gidin genel merkezimizde yüreklere ateş düşürenler başkanlığını oluşturun. Çünkü biz gönüllere düşmüş bu ateşi söndüremeyiz ki on iki Haziran günü başkasının yüreğinde yakılsın sloganıyla ayağa kalktık. İnanın ki yüreğimiz var mı bilmem ama bu ateşi yüreğimizde yakıncaya kadar oturmayacağız. Bu liste AK Parti'nin listesi değil, AK Partili biri tarafından da hazırlanmamıştır. Nasıl hazırlandığı bir gün deşifre edilirse faili meçhul cinayetinizin faili de ortaya çıkacaktır.
Sizleri Allah'a havale ediyoruz. Seçmene, cefakar, vefakar halka havale ediyoruz. Yüreklere ateş düşürdüğünüz için bugün Malatya ayağa kalkmış, yer yerinden oynuyor. Ne yaptığınızı, halka ihanetin derecesini öğrenmek için YouTube'a Ebuzer Aydın yazın ve tepkileri görün. Evet, umarım yazdıklarım kendilerini etkiler de ne yaptık diye bir an bile olsa düşünürler. Belki sonucu değiştirmeyebiliriz ama Malatya'daki seçim sonucunu kesinlikle değiştireceğiz Allah'ın izniyle. Bir olup birlik olursak değişmeyecek bir şey yoktur. Aslında hata gözü kapalı oy kullanan bizlerdedir. Beklentisi çok olan, parti din ve iman gibi gören bizler yanlış yapıyoruz. Neticede birkaç kişi endeksli bir siyasi partidir. Diğerlerinin de AK Parti'den farkı yoktur. Tam tersi M H P ve C H P'ye baktığımızda seçmenin istediğini ve iradesini listelerine yansıttıklarını görüyoruz. Dedik ya sloganımız, gönüllere düşmüş bu ateşi söndürmeyiniz ki on iki Haziran günü başkasının yüreğinde yakılsın. Sakın ha söndürmeyiniz. Gün geçtikçe tepkileriniz çığ gibi büyüsün. Ankara'ya, ilgili her yere taşıyın. Hesap yapmayınız. İki ay hesap yapmayınız ve kafalarınızı formatlayınız. Malatyalı diyor ki, AK Parti'ye yarayacak alternatif bir partiye de oyunuzu vermeyiniz. Eğer illa da seri bozmak istemiyorum, altı defa AK Parti'ye oy verdim, yedincisinde de oy vereceğim diyorsanız, gidin Adıyaman'da ya da başka yerde oyunuzu kullanıp gelin. Ama bu listeye oy vermemek boynumuzun borcudur. Ben de oy vermeyeceğim. Söz veriyorum size. Madem ki böyle karar almış bu millet, ben de bu iradeye dahil olacağım. Haberiniz olsun.